Hikaye, iki bin yedi yılında ortaya çıkan şok edici ve zalim bir olayla tanınan Çek Cumhuriyeti'ndeki küçük bir kasaba olan Kurim'de geçiyor. Edward, eşi ve yeni doğan çocuğunun dönüşüne hazırlanırken, yanlışlıkla komşusunun kamerasından gelen bir video sinyali yakalar ve bu görüntülerde zor durumda olan bir çocuğu fark eder. Daha sonra sekiz yaşındaki Ondrej olduğu belirlenen çocuğun esaret altında olduğu anlaşılır ve Edward hemen polisi arar. Polis soruşturma başlatır ve Clara ile kız kardeşi Katarina adlı iki kadını bulur. Kadınlar, on üç yaşında evlatlık bir kızları olduğunu ve adının Anna olduğunu iddia ederler. Ancak polis daha fazla araştırma yapınca kilitli bir kapı bulur ve bodrumda korkunç koşullar altında Ondrej ile altı yaşındaki kardeşi Jakub'u keşfeder. Çocuklar kurtarılır ve anneleri Clara ile halaları Katarina tarafından ağır istismara uğradıkları ortaya çıkar. Başlangıçta mağdur sanılan Anna, çocuk yurdundan kaçar ve polis onun peşine düşer. Daha sonra Anna'nın aslında büyüme geriliği nedeniyle çocuk gibi görünen otuz üç yaşındaki Barbara Nina olduğu anlaşılır. Barbara'nın insan kaçakçılığı ve istismar kurbanı olduğu ve daha sonra Clara ile Katarina tarafından himaye edildiği ortaya çıkar. Olaylar ilerledikçe Clara ve Katarina'nın aslında gerçekte var olmayan bir Doktor Nola tarafından manipüle edildikleri anlaşılır. Bu doktor karakteri Barbara ve Katarina tarafından uydurulmuştur. Mahkeme sürecinde Clara'nın kolayca manipüle edilebilen biri olduğu, Katarina'nın ise sadist eğilimler taşıdığı görülür. Olayın asıl beyni olan Barbara'nın babası Joseph Škrla, tüm istismarların arkasındaki isim olarak belirlenir ancak adaletten kaçmayı başarır. Bu korkunç vaka, çocukların istismarı üzerinden yapılan videoların sömürü amacıyla kullanılabileceği ihtimalini gündeme getirir. Sonuç olarak suçlular nispeten hafif cezalar alır ve çoğu serbest bırakıldıktan sonra gözlerden uzak yaşamlarını sürdürmeye devam eder.